Müstakil İş Adamları Derneği Niğde Şubesi Başkanı Hüsamettin Gümüştepe, İstanbul'da 2-5 Kasım tarihleri arasında düzenlenecek olan MÜSİAD EXPO Fuarı'na iş insanlarını davet etti. MÜSİAD EXPO Fuarı'nın ticari diplomasinin kalbi olduğunu söyleyen Gümüştepe, 124 ülkeden binlerce ziyaretçi ve katılımcıyı ağırlamayı hedeflediklerini de belirtti. Hüsamettin Bey, fuar duyurunuz olacak bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Bu konu hakkında detaylı izleyicilerimize bilgi alabilir miyiz?
Her iki yılda bir MÜSİAD Expo ismiyle fuarlar düzenler genel merkezimiz. Biz 2014'ten bu tarafa Niğde'de kurulduğumuz günden beri bu fuarlara iştirak ediyoruz. Geçtiğimiz dönemde biliyorsunuz pandemide güvenlik sertifikası alarak Türkiye'de yapılan ilk fuardı MÜSİAD'ımızın yapmış olduğu ve ciddi bir katılım oldu. 2020'de yapmış olduğumuz fuarımızda %97'lere varan bir memnuniyetti aldık biz bu fuarın yapılmasından. 1993'ten beri düzenlediğimiz fuarda bu yıl 124 ülkeden ziyaretçi ve katılımcı ağırlama hedefimiz var. Avrupa'dan, Asya'dan, Afrika'dan ve MENA bölgesinden çok ciddi katılım var. Azerbaycan, Rusya, Çin, Katar, Suudi Arabistan, Fas, Endonezya, Nijerya, Pakistan, İran, Cezayir gibi ülkeler başta olmak üzere çok sayıda ülkeden nitelikli alım heyetleri küresel ticaretin merkezi MÜSİAD Expo'da yerini alacaktır. Bu yıl 25 bin metrekarelik bir fuar alanında 100 binden fazla ziyaretçi hedefimiz var. 24 farklı sektörden katılımcı ve ziyaretçileri bir araya getirecek B2B görüşmelerinin olumlu sonuçları doğuracağını öngörüyoruz. Fuar kapsamında düzenlenecek uluslararası iş forumu ve çeşitli etkinlikler ile dünyanın dört bir yanından diplomatik misyonları, yurt dışı temsilcilerimizi, ülkemizdeki büyükelçileri, konsolos ve fahri konsolosları iş insanlarımızla buluşturuyoruz. MÜSİAD Expo'da bu yıl D8 büyükelçilerinin katılımıyla bir etkinlik de düzenlenecek. Bu fuarda maksimum düzeyde ticari bağlantı ile ülkemizin 2023 vizyonuna katkı sağlamayı hedefliyoruz. MÜSİAD Niğde Şubesi olarak üretici olan tüm üye firmalarımızla birlikte MÜSİAD Expo Fuarı'nda yerimizi alacağız. Şehrimizde üretim yapan tüm firmalarımıza açık olan MÜSİAD Expo Fuarı'na Niğde Şubesi olarak siz değerli firmalarımızı güzide basınımız aracılığıyla davet etmek istiyoruz. Şehrimize katma değer katan, üretimi had safhada olan ama ihracatta sıkıntı yaşıyorum, müşteri bulamıyorum diyen firmalarımızın özellikle MÜSİAD Niğde Şubesi ile irtibata geçmesini özellikle istirham ediyoruz.
Bugüne kadar kaç firma katıldı Niğde'den sizin aracılığınızla?
Hedefimiz 10 firma. 10 firma, şu an 5 firmamız gerekli girişimleri yaptı. Üretici olan da firmalarımızdı bunlar. Gıda sektörü var, bilgi sektörü var, iletişim sektörü var, reklam sektöründen var. İstanbul'da bir üyemiz katılım sağlayacak. Hatta iki üyemiz katılım sağlayacak. İstanbul ayağımız da var bizim aynı zamanda.